Merhaba kanalımın değerli izleyicileri, hoş geldiniz. Muhteşem görüntüleriyle, özel paylaşımlarıyla yine Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan videosuyla sizlerleyiz. Büyük bir izleyici kitlesine sahip olan oyuncularımızdan gelen aşk dolu görüntüler sizler için. Canlandırdıkları Seher ve Yaman karakteriyle herkesi hayran bırakan ve büyük bir seyirci kitlesine sahip olan oyuncularımızın her bir paylaşımı takipçileri ve sevenleri tarafından beğeniyle karşılanıyor. Değerli izleyiciler, aşık çiftlerin her bir paylaşımı sizler için kanalımızda. Umarım videolarımızı beğenirsiniz. Videomuzu beğenirseniz beğen butonuna basmayı ve bizlere destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu, huzurlu kalın.